Avukat bey, avukat bey. Efendim, çocuklar bugün ders çalışmayacaklarını söylüyorlar. Öğlene kadar uyuyacaklarmış.
Çocuklar mı? Çocukların mı var? Kaç tane?
1, 2, 3, 4, 5... Hayır, 6.
6 mı?
Evet.
Arkadaşım evli ve çocukları var. 8 yılda 6 çocuk mu? Tanrım, şimdi ne yapacaksın Bondita?
Gidip bakacağım.
Neden evlendin? Kiminle? Ne zaman? Yani hiçbir şey anlamıyorum. Soruyorum çünkü bizi hiç davet etmedin.
Babanı aramak istemedik, o yüzden
Anirudh!
size davetiye yollamadık. Çünkü ben evlenmedim.
Evlenmedin mi?
Hayır.
O zaman bu çocuklar kimin acaba?
Avukat bey onlara göz kulak oluyor. Onlar yetim.
Bihari! O çocuklar yetim değil. Onlar benim çocuklarım. Bunu sakın unutma.
Dışarıdan sert görünüyor olabilir ama arkadaşımın hala yumuşak bir kalbi var.
Amca geleceğim ben.
Ama neden evlenmedin ki? Bunun bir sebebi olmalı.
Neden abimin evlenmesi seni bu kadar ilgilendiriyor? Sen kimsin?
Somnat, sana söylemedim mi? Pitampura köyünden Bacanti o.
Pitampura'dan mısın? O zaman Bay Chatterjee'yi tanıyorsundur. Hani şu mağazası olan adam.
Hayır, bilmiyorum.
Komşunun ismini bilmiyor musun?
Somnat, bu eşyalarla ne yapıyorsun?
Hiçbir şey amca. Kendi gözlerinle gördün. Krishnanagar köylüleri her zaman biz Tulsipur köylülerini gözetlemek için birilerini yolluyorlar. Daha komşularını bile tanımıyor. Eminim Pitampuralı değil. Krishnagarlıdır. Kesin onların casusu.
Somnath'ın dediği şeyler doğru mu?
Evet, haklı. Mağazası olan Bay Chatterjee'yi tanımadığım konusunda haklı. Çünkü benim bildiğim Chatterjee'nin matbaası var ve benim komşum da o. Ama mağazası olan kişi Bay Baş. Dükkanı beldede çok ünlüdür. Oradaki herkes bilir. Gelirseniz size gösteririm.
Yoksa artık ona inandın mı?
<laughs> Evet amca, şimdi ona inandım.
Bana nasıl inanmazsınız ki? Bondita bu göreve hazırlıklı geldi. Onun hakkındaki her şeyi öğrendim.
Tamam, hadi git üstünü değiştir. Hastaneden geliyorsun.
Peki amca.
Hastane mi? Ne hastanesi?
O bir doktor. Her gün hastaneye gidiyor diye evine hiç dönmesin mi?
Doktor mu? Vay canına, şuna bak. Onunla çok gurur duyuyor olmalısınız.
Ne?
Gurur mü?
Gurur işte. Gurur duyuyorsunuzdur değil mi?
Aa, evet. Yani gurur. Somnat'la gurur duyuyoruz, evet.
Evet öyle işte. Doktorlara çok sayı duyuyorum doğrusu.
Sayı ne?
Sayı ne?
Sayı işte. Sayı. Sayı.
Saygı diyor, saygı. Doktorlara saygı duymak.
Aa, şuna bakın. Beni gerçekten çok iyi anlıyorsun.
Neden beni dinlemiyorsun? Neden yine ağaçtan çiğ mangoyu kopardın?
Ama anne, ben çiğ mango yemeyi çok seviyorum.
Onu bana ver.
Ben Şaşvati. Sen yoksa Bondita abla mısın?
Şaşvati!
Neden çiğ mangolar yemesine engel oluyorsun? Biliyorsun. Yani ben ve ablam... Sampurna abla! Yani yenge. Eskiden ağaçlara oturur çiğ mangoları yerdik birlikte. Çocukken eğlenmeyeceksek ne zaman eğleneceğiz ki? Büyüdükçe her şey değişiyor zaten. Nasılsın? Ve kocan nasıl? İyi mi? İyi değil mi?
Çok tatlısın. Aksi halde Şaşvati çiğ mangolar yediği için cezalandırılır.
Şaşvati!
Hayır. Sen Şaşvati'sin, çok tatlısın. Ben etraftayken sana kimse bağıramaz.
Sen kimsin?
Ben ablan, arkadaşın. Ben senin arkadaşınım. İsmim Vacanti. Nereye gidiyorsun bakalım? Beni diğerleriyle tanıştırman lazım. Senin de abin vardı değil mi?
Tabii ki İtalya'da.
Aa, tanrım. Ütopya mı? <laughs> Ütopya'ya nasıl gitsin? Sanırım bilmiyor. <laughs>
İtalya, İtalya. Ütopya değil.
Aynı şey. Ütopya. <laughs> Ama sen biliyor musun? Ütopya'da sana kendi ellerimle bir kahve yapabilsem...
Bütün sorunların, dertlerin uçar giderdi. İnan bana. Doğru söylüyorum. Al bunu. Kahve getirdim.
Kahve değil ki bu.
Aslında tadı beklediğimden biraz farklı oldu.
Ama şu an ben kahve içmek istemiyorum.
Yorgun olmalısınız. Biraz dinlenmek isteyebilirsin. Hadi gidelim. Sana misafir odasını göstereyim.
Sen onu bırak. Ben götürürüm.
Hadi.
Bekle abla, bekle. Bu Anirudh abinin çalışma odası. Kimse içeriye izin almadan giremez. Bunu unutma. Önce sormak zorundayız. İçeriye önce ben girebilir miyim?
Sevgili kocacığım, beni içeri al ne olur. Eşin sorunlarını çözebilir. Yeni bir sorun çıkarmaz.
Bana kitabı geri ver.
Hayır, vermeyeceğim.
Bondita, onu bana ver.
<laughs> Sen benim öğretmenimsin. Ben de senin öğrencinim.
Buradan gitmemiz gerekiyor. Yoksa abim bize çok kızar.
Başarılı olacağız. Buna inanıyorum. Bir gün başarılı olacağımıza inanıyorum.
Nereye dağıldın öyle?
Avukat bey bunu çalıyor mu acaba?
Hayır, kimse bunu çalmıyor. Bunlar bizim aile fotoğraflarımız.
Burada herkesin fotoğrafını görebiliyorum. Ama benim hiç fotoğrafım yok. Beni anılarında bile tutmak istememiş.
Onunla görüşmeye ne gücüm ne de cesaretim var amca. Çok fazla konuşuyor. Bu kız yol boyunca hiç susmadı. Affet beni amca ama ona eğitim veremem.
Oğlum dinle beni. Ona biraz bile ders verirsen o zaman kendine yeni bir damat bulabilir. He? Baksana işler sonunda nasıl da değişti. Artık insanların erkek evlatları için önce yemek ve ev işleri yapan bir kadına ihtiyacı vardı. Ama şimdi eğitimli. Eğitimli bir kadına ihtiyaçları var ve bütün bunlar senin gibi bir devrimci olmadan mümkün olmazdı.
Evet amca, böyle bir değişimin olmasından ben de çok mutluyum. O yüzden kızlara eğitim verilmesini istiyorum ve hatta o yüzden onlara ders veriyorum. Ama amca bu kız beni delirtecek. Çok yakında çıldıracağım ben. Anlıyor musun beni?
Ne diyorsun? Bak burada yeni ve belki de heyecanlı olduğu için bu kadar çok soru soruyordur.
Çok soru mu?
Bak oğlum. Babası onu buraya çok büyük beklentilerle ve güvenle gönderdi Anirudh, unutma. Sen ona ders verebilesin diye ben de onlara söz verdim.
Bana sözlerden mi bahsediyorsun? Sen söz vermeden kendini tutamıyorsun. O kız da konuşmadan duramıyor amca. Ona eğitim falan veremem.
Nereye?
Pekala, ona ders vereceğim. Çalışma odasında onu bekliyorum. Çağır gelsin.
Bihari, karısının kuklası. Bacanti'yi Anirudh'un odasına ders çalışmaya gönder hemen. Oyalanma sakın.
Bondita?
İçeri girebilir miyim acaba?
Hayır, hayır.
Hayır mı?
Yani zaten içeriye girmiş bulundum. Buraya gel artık, hadi başlayalım. Pekala. Öncelikle alfabeyi öğreneceğiz. Alfabeyle başlayacağız. Derslerini çok dikkatli dinlersen o zaman bir hafta içinde öğrenirsin.
Benim işim yok zaten. Bana yavaşça öğret. Benim bacelem yok.
Neyin yok?
Bacele.
Bacele ne demek? Söylesene.
Bacele, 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 bacele.
Yeter, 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 anladım. Tamam, tamam, tamam. Acelem yok demek istiyorsun, anladım. Acele deniyor ona, bacane değil. Anlıyor musun beni? Bacanti, söyle bana şimdi.
Benim ismim Vacanti, Bacanti değil.
Evet, Vacanti, Vacanti, Vacanti. Ders çalışmaya başlayalım artık.
Neden bu kadar çok sinirlendin? Sadece bir kez söylesen de anlarım.
Affedersin.
Ama merak etme. Sorun yok. Tamam, bana yavaşça öğretebilirsin. Benim bolca zamanım. Sakin ol. Bacele işe şeytan karışır derler, tamam mı?
Ve nihayet dersimize başlıyoruz. İlk harf A. A'dan sonra... Yani... Ne yapıyorsun sen?
Aramızda bu kadar mesafe olursa nasıl anlayabilirim bilmiyorum. Yani seni bu mesafeden doğru düzgün duyamıyorum o yüzden.
Neden duyamıyorsun? Kulaklarında bir sorun mu var? O halde?
Zamanlama kötü. Sevgi ve ders uzak mesafeden yapılmaz.
Ne?
Yani savaş ve ders. İkisi de birbirinden uzak olamaz, öyle değil mi?
Seninle çok konuşursam o zaman sanırım seninle kavga etmeyi bırakabilirim.
Bir şey mi dedin?
Hayır. Çalış, bence derslerine odaklan. Tamam mı? Alfabenin... Peki. Alfabenin ilk harfi A'dır. A'dan sonraki harfse... Şimdi buraya yazacağım. A'dan sonra ne geliyormuş?
A ve B'nin ne olduğunu öğrenmek istemiyorum. Senin değişiminin arkasındaki nedeni öğrenmek istiyorum. Neden sürekli düşmanlıktan bahsediyorsun? Bana söylemedin hala. Neden evlenmedin acaba?
Lütfen derslere odaklanır mısın artık?
Derslere odaklanacağım. Tamam. Odaklan Vacanti. Vacanti, odaklan hadi. Kendini derse ver Vacanti. Kendime söylüyorum. Kendi kendime söyleniyorum.
Bu alfabenin ilk harfi A. Yaz bana ve göster.
Hayır hayır. Eğer doğru yazarsam o zaman arkadaşım okuma yazma bildiğime dair şüpheye düşer. Hayır. Aa, tanrım, bunu nasıl yazacağımı bilmiyorum. Yazamıyorum. Nasıl yazıyorduk bunu?
Vacanti, önünde yazıyor işte. Sadece aynı şeyi buraya da yazacaksın. Hepsi bu. A harfini yazarken elini oynatmaya çalış.
Acaba sen saçını örmeyi biliyor musun?
Hayır, bilmiyorum.
Göstereyim, çok kolay. Saçını böyle ayırıyorsun ve birbirinin içinden geçiriyorsun. Çok basit. İşte böyle. Anlayabildin mi? Nasıl? Kolaymış değil mi? Anlamış olman lazım.
Hayır.
Aynı benim saçımı örmem gibi çünkü ben onu her gün yapıyorum. Ama senin için çok zor. Aynı şekilde senin için mektup yazmak kolay olur ama benim için çok zor olur, yazamam. Olamaz, hayır.
Ne oldu?
Okuma yazmayı öğrenemezsem eğer nasıl evleneceğim? Evde kalırım o zaman, olmaz. Sen niye hala bana niye evlenmediğini söylemedin?
Yazı tahtasını al.
Ama...
Al şunu diyorum sana.
Tamam alacağım, kızma lütfen.
Bu tebeşir. Bunu bu şekilde tutman gerekiyor. Aynen bu şekilde. Ve buraya yazacaksın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.